Merhaba, günaydın. 3 Mayıs 2025. Kapağı olmayan bir kitap. İçindekiler: ön söz, ulus, başka ulusların ortaya çıkışları, ulusun genel tanımı, uluslaşma ilkesi, Türk ulusçuluğu, devlet, egemenlik, devlet biçimleri, demokrasi ilkesinin içeriği, demokrasi ilkesinin tarihsel gelişimi, demokrasi ilkesinin belirgin nitelikleri, Cumhuriyet, anayasamız, demokrasiye karşı olan çağdaş akımlar, yurttaşa karşı devletin görevleri, özgürlük, özgürlüğün tarihsel gelişimi, bireysel özgürlük, toplumsal özgürlük, özgürlüğün çeşitleri, kamuoyu, kamuoyunun kendi kendine örgütlenmesi, gazeteler, dernek kurma ve eğitim, öğretim özgürlüğü, dernek kurma, eğitim, öğretim özgürlüğü, haber verme ve şikayet hakkı, <clears throat> bireysel hak ve siyasal hak, özgürlüğün korunması ve yaptırımları, bağnazlığı aşma, hoşgörülük, iş bölümü, dayanışma, çalışma, meslek, meslek nasıl seçilir ve nasıl gerçekleştirilir? Yurttaşların devlete karşı görevleri, Atatürk'ün el yazılarından örnekler. <coughs> Özür dilerim. Toz, toprak, dumanlar, polen. Ön söz. Medeni Bilgiler ve Atatürk'ün El Yazıları adlı kitap Profesör Doktor Afet İnan tarafından ilk kez 1930'da Vatandaş için Medeni Bilgiler adıyla yayımlanmıştır. Art arda baskıları yapılan ve uzun yıllar ortaokullarda ders kitabı olarak okutulan Vatandaş için Medeni Bilgilerin büyük çoğunluğu Atatürk'ün doğrudan doğruya kendisinin kaleme aldığı belgelere dayanmaktadır. Afet İnan daha sonra bu belgeleri Atatürk'ün 25. ölüm yıl dönümü nedeniyle Türk Tarih Kurumu'nun düzenlediği konuşma dizisinde Atatürk'ün vatandaşlık hak ve vazifelerindeki üzerindeki düşünceleri konusunu ele alarak dinleyicilere sunmuştur.
Bunun büyük bir ilgi görmesi üzerine meslektaşlarının da destek ve yardımıyla belgelerin tümünü Atatürk'ün ölümünün 30. yıl dönümünde elinde bulunan notları da ekleyerek Medeni Bilgiler ve Atatürk'ün El Yazıları, Türk Tarih Kurumu Ankara 1969 adıyla yayımlanmıştır. Bu yapıt iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm Afet İnan tarafından Atatürk'ün yazılarına dayanarak onu biraz da genişleterek ayrıca seçim, vergi, askerlik konuları da eklenerek hazırlanmıştır. Burada yer alan seçim, vergi, askerlik konuları kitabın hazırlandığı yıllardaki yasa ve koşullara göre yazılmıştır. Nitekim vergi bölümü o zamanki Başbakanlık Müsteşarı <clears throat> ve İktisat Profesörü Kemal Tengirşenk <coughs> Beyefendi ile Maliye Profesörü ve Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Hasan Hüsnü Saka Beyefendi'den edinilen bilgilerin, notların yine günümüz Maliye Bakanı Şükrü Saracoğlu tarafından gözden geçirilip o günkü yasalara göre eksiklerinin giderilmesiyle hazırlanmıştır. AGYS 94. <clears throat> İkinci bölüm ise devlet düzenine ilişkin olup Kütahya Milletvekili Recep Peker Bey tarafından hazırlanmış ve onun adıyla kitapta yer almıştır. Dolu insanlar bakanlık yapıyor. Bir bakan 50 yıl, 100 yıl geçse bile günümüzde 2025'te tesiri oluyor. Allah Celle Celaluhu nasip ve kısmet etti. Amin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Biz artık bakanlarımızın büyük bir çoğunluğunun ismini bile bilmiyoruz. İsmini bilmeyince yorum da yapmıyoruz. Bu kitabı oluşturan belgeler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uygar ülkeler arasındaki yerini ancak bilinçli ve özgür düşünebilen yurttaşlar yetiştirilmesiyle alabileceği gerçeğini gören Atatürk'ün bu amaçla 1929 güzü ile 1930 Ocak ve Şubat aylarında yazmış olduğu yazılardır. Bu yazıların nasıl ortaya çıktığını Afet İnan kitabının girişinde şöyle anlatmaktadır. 1929-1930 ders yıllarında Ankara Musiki Muallim Mektebi'nde öğretmenlik görevime yurt bilgisi ve tarih dersleri vermek üzere başlamıştım. Yurt bilgisi için okutacağım ders kitabını Atatürk'ün gördüğü zaman yeterli bulmamıştı. <clears throat> <clears throat> Kitabın konuları ise kendisini ilgilendirdiği için evvela benim Fransız Lisesi'nde okuduğum Instruction Civique kitabımdan bazı tercümeler yapmamı istedi. Aynı zamanda bu konulara ait çeşitli kitapları Genel Sekreteri Tevfik Bıyıkoğlu'na araştırtarak <clears throat> Almancadan bazı <coughs> özür dilerim. Almancadan bazı tercümeler yaptırmıştı. Kendisi <clears throat> Fransızcadan ve Türkçeden okuduklarına ve tercümelerden istifade ederek bazı konuları bizzat yazmış veya bizlere, yani bana ve genel sekretere dikte ettirmiştir. Benim o zamanki çalışmalarım bu konulara ait kitapları aramak, okumak ve icap ederse tercüme ederek notlar almak idi. Bu suretle yurt bilgisi derslerimi program uyarınca yeni incelemelere göre veriyordum. Yine Medeni Bilgiler ve Atatürk'ün El Yazıları kitabının giriş bölümünde anlattığı üzere yurt bilgisi dersleri için bu yolla ortaya çıkan konular Atatürk'ün sofrasında ve çevresinde tartışılarak yurdun çeşitli bölgelerinde bulunan aydın kişilerin görüşleri sorularak değerlendirilmiş ve ondan sonra Atatürk kendi yorumunu katarak kaleme almıştır. <clears throat> Atatürk'ün bu kitabı oluşturan yazılarından günümüzde birçok yazı ve kitapta kaynak olarak yararlanılmaktadır. Bu yazılar kuşkusuz kişide toplumun bir bireyi olarak yurttaşlık bilincinin gelişmesi açısından ve Atatürk'ün doğrudan doğruya kendi görüşlerinden tanınıp anlaşılması açısından büyük bir önem ve değer taşımaktadır. Bu yazıların bugünün Türkçesine aktarılması görevi Türk Dil Kurumu tarafından kurumun resmi devlet dairesi yapılmasından kısa bir süre önce Aralık 1982'de 33-1158 sayılı Yürütme Kurulu kararı ve Profesör Doktor Afet İnan'ın izniyle bana verilmişti. Büyük bir kıvançla ve tutkuyla çalıştım. Ancak Afet İnan'ın eklediği tamamen o günün koşullarına ve yasalarına göre yazılmış olan seçim, vergi ve askerlik bölümlerini buraya almadım. Buna karşılık Afet İnan'ın Atatürk'ün düşüncelerini tamamlayıcı nitelikte olan tümcelerini olduğu gibi bıraktım. Bundan başka Afet İnan'ın yayımladığı bölümde yer almayan kimi eksik sayfa bölümleri de ekleyerek Atatürk'ün görüşlerini bir bütün olarak ortaya koymaya çalıştım.
Atatürk'ün burada yer alan görüşleri onun akılcı, çağcıl ve çağını aşan kişiliğinin başka bir kanıtıdır. Bugün Atatürk ilkelerinin anlaşılmasına, yorumlanmasına ve ilkelerin toplumumuz için taşıdığı değerlerin kavranmasına ışık tutan, yol gösterici nitelikte olan bu değerli görüşlerin günümüz Türkçesiyle yayımlanması kişiye olan sorumluluk yükleyen bir görevdi. Bu nedenle onları günümüz Türkçesine aktarırken Atatürk'ün tümce yapısına ve biçemine olabildiğince bağlı kaldım. Ancak kimi yerlerde yeni sözcükleri kullanırken anlatımın akıcılığını sağlamak için tümce yapısını değiştirmek gerekiyordu. Bu durumda da özgün tümcedeki anlamın, vurgunun yitirilmemesini göz önünde bulundurarak tümceleri kurmaya çalıştım. Çalışmamı zaman içinde pekiştirip düzeltirken <clears throat> Atatürk'ten yapılan başka Türkçeleştirmeleri de okudum ve kendimi denetledim. Uzun bir süreden beri üzerinde özenle çalışıp bugünün Türkçesine aktardığım bu yapıt yetkililerin eleştirilerine açık, içtenlikli bir denemedir. Bana bu olanağı veren Profesör Doktor Afet İnan hanımefendiye rahmetle anar, başta eski Türk Dil Kurumu Genel Yazmanı Sayın Cahit Külebi'ye ve o günkü Yürütme Kurulu'nun sayın üyelerine teşekkürlerimi sunarım. <clears throat> Ayrıca Atatürk'ün kendi eliyle yazdığı ki el yazılarıyla yazılmış sayfalardan örnekler bu kitapçığın sonunda eklenmiştir. Yurttaşlık bilgilerinin çağdaş yayınları arasında çıkmasını sağlayan dizgi, baskı, düzeltme sırasında çeşitli yardımlarını esirgemeyen Sayın Sami Karaören'e de teşekkürlerimi sunmaktayım. Nuran Tezcan. <clears throat> Ulus. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk ulusu denir. 351 çizgi. 351 çizgi. Bu ve bundan sonra sürüp gidecek olan köşeli ayraç içindeki bu sayılar Türk Tarih Kurumu'nca 1969 yılında yayımlanan Profesör Afet İnan'ın Medeni Bilgiler kitabında Atatürk'ün el yazılarının yer aldığı sayfa ve bölümleri göstermektedir. Ulus sözünden ne anlaşılır? Ne anlaşılması gerekir? Bunu anlatayım. <clears throat> Sözlerim kolay anlaşılması için yine Türk ulusuna bakacağım. Çünkü yeryüzünde ondan daha büyük, ondan daha eski, ondan daha temiz bir ulus yoktur. Ve bütün insanlık tarihinde de görülmemiştir. Bugünkü Türk ulusuna bir resim tablosuna bakar gibi bakalım. Ve şimdiye değin edindiğimiz bilgilerin yardımıyla düşünelim. Bu tabloda neler görüyorsak, bu tabloda bize neler anımsatıyorsa onları birer birer söyleyelim.
1. Türk ulusu Türk halk yönetimi olan Cumhuriyetle yönetilen bir devlet kurmuştur. 352-2. 2. Türk devleti laiktir. Her yetişkin dinini seçmekte özgürdür. 3. Türk ulusunun dili Türkçedir. Türk dili yeryüzünde en güzel, en zengin ve en kolay olabilecek bir dildir. Bu nedenle her Türk dilini çok sever ve onu yükseltmek için çalışır. Bir de Türk dili Türk ulusu için kutsal bir hazinedir. Çünkü Türk ulusu geçirdiği sayısız sarsıntılar içinde ahlakının, erdemlerinin, gelenek ve göreneklerinin, anılarının, kendi yararlarının, kısaca bugün kendi ulusalcılığını oluşturan her şeyin diliyle korunduğunu görüyor. Türk dili Türk ulusunun yüreğidir, belleğidir. <coughs> Affedersiniz. 4. Türk ulusu Asya'nın batısında 353-2 ve Avrupa'nın doğusunda olmak üzere kara ve deniz sınırlarıyla ayrılmış, dünyaca tanınmış büyük bir yurtta yaşar. Onun adına Türk eli, <clears throat> Türk yurdu derler. Türk yurdu çok <clears throat> çok daha büyüktür. <clears throat> Yakın ve uzak çağlar düşünülürse Türkiye yurtluk etmemiş bir ana kara kıta yoktur. Bütün yeryüzünde Asya, Avrupa, Afrika Türk atalarının yurdu olmuştur. Bu gerçekleri eski ve özellikle yeni tarih belgeleri göstermektedir. 354-4. Fakat bugünkü Türk ulusu varlığı için bugünkü yurdundan memnundur. Çünkü Türk derin ve ünlü geçmişinin, büyük ve güçlü atalarının kutsal kalıntılarını bu yurtta da koruyabileceğine, o kalıtları şimdiye değin olduğundan çok daha fazla zenginleştirebileceğine inanmaktadır. <clears throat> 5. Türk ulusunun her bir bireyi bazı azınlıklar dışında genellikle birbirine benzer. Kimi yaratılış ayrılıklarını ise doğal karşılamak gerekir. Çünkü Mezopotamya, Mısır koyaklarından başlayan ve bilinen tarihten önce Sibirya steplerinden başlayarak Orta Asya, Rusya, Kafkasya, Anadolu, dünkü ve 355-5, bugünkü Yunanistan, Girit ve Romalılardan önceki Orta İtalya, kısacası Akdeniz kıyılarına değin yayılmış, yerleşmiş ve birbirinden farklı iklimlerin etkisi altında başka soylardan gelen insanlarla binlerce yıl yaşamış, kaynaşmıştır. <clears throat> Bu denli eski, bu denli büyük insan topluluğunun bugünkü çocuklarının tamamen birbirlerine tıpatıp benzemelerine olanak var mıdır? Hiçbir zaman ve hiçbir yerde küçük bir ailenin bile çocuklarının bütünüyle birbirine tıpatıp benzemelerine olanak var mıdır?
Hiçbir zaman ve hiçbir yerde küçük bir ailenin bile çocuklarının bütünüyle birbirlerine benzedikleri görülmemiştir. Türkleri yalnız bir noktada iklim farkları olmayan dar 350'ye çizgi 6 bölgede ortaya çıkmış sanmak doğru değildir. Türkleri yukarıda söylediğimiz gibi çok geniş bir yeryüzü alanında ortaya çıkmış ailelerin birleşerek klan ve sopların birleşerek boy, kabile ve boyların birleşerek öz, aşiret ve özlerin de birleşerek siyasal bir topluluk olan el, Medine ve en son olarak da ellerin bir özekte, merkezde birleşmesiyle büyük bir toplum oluşturmuşlardır. Büyük Türk topluluğunu oluşturan budunların nitelikleri yönünden aralarında büyük bir ayrım bulunmamakla birlikte 350 çizgi 7 geniş bir soy kaynağından gelmeleri ve nüfus yoğunluğu açılarından düşünülecek olursa Türk budunları arasındaki manevi bağın gevşek olması, çeşitli adlar altında çeşitli roller oynamaları çok doğaldır. Bu nedenledir ki tarih olaylarını yazdığı budunlar nerede, nasıl ve hangi adla tanıdıysa o biçimde yazmıştır. Böyle olmakla birlikte bugünkü Türk ulusunun aslı ve kökeninin aynı uzun ve ortak geçmişin saptadığı belli tiptir Türk tipi. 6. Bu son sözlerden anlaşılıyor ki Türk ulusunu oluşturan insanların tarihi birdir. 7. Türk ulusunun ortak niteliği 358'e çizgi 8 olarak yansıyan başka bir yanı daha vardır. Bu ayraç içine alınmış bölümler Atatürk'ün el yazılarıyla yazılmış metinde olup da rahmetli Profesör Afet İnan'ın medeni bilgilerinde bulunmayan bölümlerdir. Gerçekten dikkat edilecek olursa, Türklerin aşağı yukarı hep aynı ahlak anlayışına sahip oldukları görülür. Bu yüksek ahlak başka hiçbir ulusun ahlakına benzemez. Ahlakın ise ulusun oluşumundaki yeri çok büyüktür ve çok önemlidir. Bu önemi iyice anlamak için ahlak üzerine birkaç söz söylemek yerinde olur. Ahlak dediğim zaman ahlak kitaplarında yazılı olan öğütleri demek istemiyorum. Şundan dolayı ki ahlaklılıktır. 359 çizgi 9. Ve yaptığımız davranışlar ve yapmaktan çekindiğimiz davranışlar kitaplarda yazılı olan ya da bir takım ahlak öğreticilerin önerdikleri şeylerden daha önce gelir. Ve bu davranışlar o sözlerden, öğütlerden ayrı olarak onlara kesinlikle kulak vermeksizin insanların yaptığı davranışlardır. Davranış kuramların yönlendiricisi ve buyurucusudur. Ahlak kurallarının nasıl korunması gerektiği, ahlaklılık olduğu anlaşılan davranışlar yapıldıktan, denendikten sonra anlaşılır.
Bu iş her neye ilişkin olursa olsun inancın insanın bir güç kullanmasını, yorulmasını 360-10 gerektirir. İnsanlar zorunlu olmadıkça kendilerini yormak istemezler. Oysa kimi işler vardır ki kendiliğinden insana onu yapmak için içinden gelen bir istek, bir eğilim esinler ve o iş istenen bir iş olur. İşte ahlaksal davranışlar da aynı zamanda hem zorunlu ve hem de istenen davranışlardır. Bir işin davranışsal, ahlaksal bir değer taşıması onun tek tek insanların ötesinde daha yüce, daha üstün bir kaynaktan doğmasından, o kaynak toplumdur, ulustur. Bir işin davranışsal, ahlaksal bir değer taşıması onun tek tek insanların ötesinde daha yüce, daha üstün bir kaynaktan doğmasındandır. O kaynak toplumdur, ulustur. 361-11. <clears throat> Gerçekte ahlaksal düzen tek tek belli kişilerin ötesinde ve üstünde yalnız toplumsal, ulusal olabilir. Ulusun toplumsal düzeni ve güvenliği bugünkü ve gelecekteki rahatlığı, mutluluğu, esenliği ve korunmuşluğu, uygarlıkta ilerleme ve yükselmesi için insanlardan her bakımdan ilgi, çaba, özveri, gerektiğinde seve seve öz varlığını gözden çıkarmayı isteyen ulusal bir ahlaktır. Her yönden gelişmiş ve eksiksiz bir düzeye ulaşmış bir ulusta ulusal ahlak gerekleri o ulusun bireylerince öyle bir usa vurulmaksızın vicdan sesiyle ve duygusal bir güdü ile yapılır. En büyük ulusal duygu, ulusal coşku işte budur. Kitabı edinelim, lütfen okuyalım. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.